Doğduğun Ev Kaderindir yeni bölümde neler olacak? Zeynep ve Mehdi'nin evliliğinin bitmemesini gerektiğini söyleyen arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın ve böylece sayımızı senaristlere göstermiş olalım. Ve ayrıca Doğduğun Ev Kaderindir dizisi bitmesin, bu diziyi çok sevdik diyenler de videomuzu beğenmeyi unutmayın. Zeynep'in yeni patronu Barış, Mehdi ve Zeynep arasında yeni bir aşk üçgeni oluşacak. Mehdi Zeynep'in patronunu kıskanmaya başlayacak. Zeynep'in çalışmasını da istemediğini söyleyecek. Ancak Zeynep bu konuda geri adım atmayacak ve kendi ayakları üzerinde duracaktır. Benal ise gelecekteki bebeğine güvenerek Mehdi ile aile olmayı hayal ediyor. Ama yakında Zeynep'in Mehdi ile olan ilişkisinden hamile olduğunu öğrenecek. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzdan keyif alanlar abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.